Evet. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Taha Türk. Bugün yeni bir kutu açılışıyla, kutu ama bak kutu değil, kutu. Kutu açılışıyla sizlerle birlikteyiz. Bugün elimize ulaşan yeni bir cihaz var. Akıllı telefon var. Samsung'un geçtiğimiz yıl tanıttığı orta seviyede konumlanan akıllı telefonu Samsung Galaxy A32 bugün elimize ulaştı. Hatırlarsanız Temmuz ayında Sinan'la birlikte Forum İstanbul'daki bir Teknosa mağazasında Samsung Galaxy A33 5G modelini incelemiştik. Aslına bakarsanız Samsung Galaxy A33 5G donanım yönünden bu cihazdan biraz farklı olabilir ama genellikle sunduklarıyla bu cihazla oldukça benzerdi. Ve o zamanki fiyatlarla bu zamanki fiyatlar arasında bayağı bir fark var. Ve Galaxy A32 yerine Galaxy A33 alınır mı? Tartışılabilir. Ha tabii Galaxy A33'ün 5G desteği var. O bir avantaj ama bu cihazda ben yüksek download upload hızları aramıyorum diyenler için oldukça yeterli olabilecek bir ürün. Tabii ki imkanınız varsa A33'e zorlarsınız ama yoksa A32 güzel bir ürün olduğunu ben size söyleyebilirim. Kutusunu açarız, içinde ne olduğunu görürüz. Peki bu cihazın içinde ne var? Bu da çok önemli. MediaTek'in geliştirdiği Helio G80 işlemci var bu cihazın içerisinde. Bu işlemcide iki tane performans çekirdeği var. Cortex A75 ve 2,0 GHz hızla çalışıyor. Ve bir de 6 adet verimlilik çekirdeği var. 1.6 GHz hızında çalışan ARM Cortex A55 çekirdekleri. Cihazımızın ekranı 6.4 inç Full HD Plus 90 Hz bir ekran ve bu ekran Super AMOLED bir ekran. Super AMOLED olması iyi. Yani o görüntü kalitesini daha iyi bir şekilde, daha iyi bir görüntü kalitesi elde edebiliyorsunuz. Cihazımızın arka bölümünde 4 adet kamera var. Ana kameramız 64 megapiksel, ultra geniş açı kameramız 8 megapiksel, derinlik sensörü kameramız 5 megapiksel ve makro lensimiz de 5 megapiksel olmak üzere. Ana kameramızın diyafram açıklığı f1.8, elektronik imaj sabitleyici var, otomatik odaklama var, optik imaj sabitleyici yok, portre modu gibi birçok özelliği içerisinde barındırıyor. Ultra geniş açı lens 120 derece görüş açısı sunuyor. Kutusundan cihazımız Android 11 işletim sistemiyle birlikte çıkıyor. Android 12 güncellemesini aldı. Android 13 güncellemesini de alacak. Android 13 alacağız. Son güncelleme, son büyük güncelleme olacak. Biliyorsunuz Samsung güncelleme politikasını gözden geçirdi ve artık amiral gemileri için 4 tane Android sürüm güncellemesi, 5 yıl güvenlik paketi. Bazı orta seviye akıllı telefonlar için, orta üst seviye akıllı telefonlar için 3 Android güncellemesi ve 1 yılda ek güvenlik desteği ve giriş seviyesinde ve orta seviyede yer alan diğer akıllı telefonlar içinde 2 ana Android güncellemesi ve 1 yıl artı güvenlik paketi desteği sağlama taahhüdünü veriyor. Kutumuzun tasarımına bakalım. Kutuyu açarken ekstra bir özellik zaten yine söyleriz. Bu arada ön taraftaki kamera 20 megapiksel. Arka taraftaki kameramız, ana kameramız 1080p 30 FPS video kaydını destekliyor. Yani 2K, 4K falan filan bunlar da hak getire. Ön tarafta yine 1080 piksellik 30 FPS, 30 kare hızında FPS video kayıtları yapabiliyoruz. Onu söyleyeyim. Fotoğraf çözünürlüğü zaten bunlarda max'a çıkarsınız. Birçok özelliği kullanamazsınız ama max'a çıkarsınız. Ben kutuları fantastik bir şekilde açmayı çok severim. Şimdi fantastik bir şekilde açmak derken arkadaşlarımız farklı şeyler bekleyebilirler. Beklemeyin boş boşuna. Benim kutuyu fantastik açmadan bahsettiğim şey kutuyu açamamaktır. Şimdi yine kutuyu açamayacağız ve güzel bir heyecan yaşayacağız burada sizlerle birlikte. Evet. Kutu. Şimdi ben bu kutuyu böyle açacağım, siz açmayın. Cihaza dual sim var arkadaşlar. Dual sim, çift sim var. Fiziksel çift sim olması lazım. Bu arkadaştakinin şu etiketleri şey yapmamız lazım. Bir de Samsung'un enteresan bir şeyi var arkadaşlar. Fantazisi var. Her ürün modelinde şu kutuların etiketlerini farklı yerlere koyuyor şirket. Ve bu açıkçası saçma. Yani S22'de şuraya bir yere koymuşlar kutuların etiketini. Bu arada S22'nin kutusunu sıfır açmadım. Çünkü dayanamamıştım. Sabaha kadar <laughs> telefonsuz kalmaya. Şeyde olsa, A10s gibi olsa orada Sinan'ı beklemiştim. S10 Plus alırken. S22 aldıktan sonra. S22 zaten Sinan'la aldık bu arada. Orada açmadık. Dedim sabah açarız. Evet, ben bu kutuyu iman gücüyle açacağım arkadaşlar. Biraz sizin gözünüzden şey yapayım. Bizim bir Xiaomi Powerbank kutu açılışımız var. Ben orantısız güç kullanmayı sevmiyorum kutu açarken. Şu e-mail kodu, işte barkod numarası, e-mail kodunu sökebiliriz aslında ama şimdi gerek yok. Ben orantısız güç kullanmayı sevmiyorum. Bıçak bıçak bize göre işler değil. Biz olabildiğince şiddetten kaçınalım. Kutu elbet açılır. Şiddetli veya şiddetsiz. Evet, o kadar çaba gösterip bandı yırtıp etiketi yırtamamak da her yiğidin harcı değil. Evet arkadaşlar. Kutu açacaksanız benim gibi açın. Evet. Haydi. Haydi.
Markalar bize bu kafayla ürün göndermezler. Sanırım kutuyu açtık. Evet. Şimdi Samsung biliyorsunuz ki çoğu akıllı telefonunda şeyi çıkardı. Şarj cihazını çıkardı. Artık kutu içerisinde vermiyor. Ama bunlar da evet. Orasını da açmamız gerekiyormuş bu arada. Orası tabi burayı açınca orası kendiliğinden bağımsızlığını ilan etti. Normalde böyle açılmaz. Aynen bu şekilde o bandı takılı kalır. Öyle açarsınız ama dediğim gibi biz fantezi aradık biraz. Evet, kutunun içinde bir kutu var. Bu Samsung'un son zamanlardaki standart kutulaması arkadaşlar ve telefon artık bu A serisinin özellikle ve bütün Samsung'un serilerinde direkt telefon karşımıza çıkmıyor. Önce bu kullanım kılavuzunu görüyoruz. Daha doğrusu şöyle bir şey söyleyeyim. S22'nin kutusu nerede? Burada bir yerde olacaktı. Şurada. Şimdi bu S22'nin kutusu. S22'nin kutusunu açtığımızda şöyle bir göstereyim. Burada kitapçık kullanım kılavuzunu falan görmüştük. Telefon ilk karşımıza çıkmıştı ama aslında normal şartlarda ilk karşımıza çıkan şey telefonun kendisi değildi. Kullanım kılavuzuydu. Sadece onu cihazın arasına koymuşlardı. O kutu kapağının arasına koymuşlardı. Burada direkt açtığımız gibi karşımıza çıkıyor. Çünkü bu kutu S22'deki gibi bir kutu değil. Bu iç kutu. Aynı o eski Note 4'teki vesaire kutu. Bunun içinde kullanım kılavuzu falan var. Ve şurada bir yerde iğnesi olması lazım ama yine burada olmayabilir. Bilmiyorum. Ama bakarız. Kullanım kılavuzu, garanti belgesi. Bunlar da zaten ayrıntılı bilgiler bunlarda yer almıyor. Bunlar da hangi tuşun ne işe yaradığı yazar. Ayrıntılı bilgi isterseniz onu şeyden bakacaksınız. Cihazın yardım bölümünde bununla ilgili çeşitli ayrıntılar yer alıyor. Bu arada ben bunu da açtığım gibi kapatamadım. Şimdi bu hediyelik bir ürün oldu. Haydi aslanım, haydi. Hediyelik bir ürün olduğu için olabildiğince açtığım gibi vermek istiyorum. Şimdi burada telefonumuzun kendisi çıkıyor. Bu telefon normalde böyle çıkarılmaz. Bakın bunu size ben söylüyorum. Ben yapıyorum, siz yapmayın. Tasarım olarak gördüğünüz gibi oraya şeyde koyacağım bunun videosunu bu arada, kartlara koyacağım onun videosunu. Galaxy A33'ün ön inceleme videosunu oradan ulaşabilirsiniz. Samsung Galaxy A32 yazıyor burada. Bu ekran koruma bandı. Hem önünü hem arkasını hem sağını hem solunu sarmışlar. Arkada burada kameralarımızı görüyoruz. Evet. Ve ben bunu sevmiyorum bu arada. Onu size söyleyeyim. Bu benim hiç hoşuma gitmiyor. Saçma sapan bir paket şekli. Önceden önünü farklı, arkasını farklı bantlar vardı. Şimdi saçma sapan bir şey olmuş. Dokusu olarak Galaxy A32'nin A33'den daha güzel olduğunu söyleyebilirim. Kenarda bir jelatin var mı ona bakıyorum. Varsa da şimdi çıkarmaya gerek yok. Ürünün üstünde herhangi bir ekran koruyucu falan yok bu arada. Kendiniz tedarik etmek zorundasınız. Şimdi bunları açmayacağım. Burada USB-C'den USB-A'ya kablo görüyoruz. Burada SIM iğnesini görüyoruz. SIM iğnesi cihazımızda yer alan SIM kart girişini açmamız için, SIM kart tepsisini açmamız için konmuş bir giriş. Kulaklık gemiyi terk edeli yıllar oldu. Samsung bayağıdır kullandı ama gemiyi terk edeli bayağı olmuştu. Bu hızlı şarj destekli bir adaptör ve 15 wattlık hızlı şarj destekliyor bu elimdeki adaptör. Yani standart Samsung'un hızlı şarj adaptörü. Biliyorsunuz şimdi 25 watt ve 45 watt seçenekleri var. Bu arada bu elimdeki adaptör Quick Charge değil. Quick Charge desteği var cihazın ama bu elimdeki adaptör sanıyorum 5 watt. Çünkü burada Quick Charge logosu yok. Aynen. Bu elimdeki adaptör muhtemelen 5 watt. Zaten boyutundan anlamalıydım. Çünkü herhangi bir Quick Charge işareti önünde var mı? Sanıyorum önünde de yok. Herhangi bir Quick Charge işareti yok. Muhtemelen bu kutudan çıkan şey, adını söyleyin. Kutudan çıkan arkadaş bu arkadaş değil. Yani o 15 watt'a para verip almanız gerekiyor sanıyorum. Buradan bunu anladım. Bu adaptör kutuya geri girmeyecek. Biraz uğraştıracak bizi. Kutunun içinde başka bir şey yok. USB kablosunu geri kutusuna koyalım. Cihazın tasarımına bakalım. Şunları da kutuya koyalım. Kutumuzu bir kenara alalım ve cihazın hızlı bir şekilde tasarımına bakıp açılışını yapıp videomuzu sonlandıralım. Şimdi önce güç tuşuna basalım ve cihazımızın bir açılışını görelim arkadaşlar. Samsung logosuyla açılıyor cihazımız tabii ki. Apple logosuyla açılacak hali yok. Alt bölümünde burada 3.5 mm'lik jack girişini Samsung'un bu cihaza <laughs> koruduğunu görüyoruz. Orta seviyede kaldığına başladı ama A32 eski bir telefon sayılacağı için hani burada korunuyor hala. Burada SIM kart girişimiz, bu USB Type-C portumuz, bu hoparlörümüz. Üst kısımda anten çizgimiz yer alıyor. Sol bölümde jelatinlerimizi falan filan görüyoruz ve yine gerçi bir şey yok orada herhalde. Sağ tarafta güç tuşumuz, ses arttırıp kısma tuşlarımız var. Arka bölümde kameralarımızı görüyoruz. 3 kamera bu şekilde, 2 kamera yanında 2 mi 1 mi o? 4 lan, 4 kameramız var. Birisi kamera, birisi flash. Yani ben bu kamera sayısı yarışının gereksiz olduğunu düşünüyorum. Yine A33'te burası çerçeve içerisindeydi. Tıpkı S22 ailesinde olduğu gibi. Burada çerçeve içerisinde değil, dışarıda kameralar. Bu belki tasarımsal olarak değiştirilebilecek bir konu olabilir A33 ile kıyasla. %83,74 ekran kasa oranımız var. Bu ekran kasa oranı sayesinde neredeyse çerçevesiz diyebileceğimiz bir ekranla karşılaşıyoruz arkadaşlar. Onu size söyleyeyim. Yani bu tabii ki ayrıyetten değerlendirip incelenebilecek bir husus olabilir ama ekran çerçeve oranı, ekran kasa oranı bence gayet iyi. Bu navigasyon tuşları mı açık, hareketler mi acaba, onu bilmiyorum. Bu şekilde cihazın kurulumunu yapıp ana sayfaya gelebiliriz aslında. Ama şu an önce bir kontrol elime almam lazım. Onu bir deneyeceğim. Şundan tamam diyelim. Otomatik parlaklık sensörümüz çalışıyor. Kafasına göre çalışıyor ama. Şuna basıp deneyelim. Yine tamam diyelim. Evet, ama TalkBack'e ulaşamıyoruz. O yüzden kurulum kısmı yalan <laughs> hayal oldu şu anda. Bu arada geri gelmeyi başardım. Evet arkadaşlar, cihaz bu şekilde. İnceleme videosu gelmeyecek. Zaten biliyorsunuz biz cihazlarda için genelde inceleme videosu yapmıyoruz. Uzun kullanım deneyimiyle incelemeyi birleştiriyoruz. Bunun için tabii o uzun kullanım <laughs> deneyimi de gelmeyecek ama kutu açılışını sizlerle paylaşmak istedik. Şimdi arkadaşlar, akıllı telefon alırken nelere dikkat edilmesi hususunda ben bir video yapmıştım yıllar önce. O videoyu aslında güncellemek gerekiyor. Bu kutu açılışı belki ona bir vesile olur. Ve akıllı telefon alırken nelere dikkat etmemiz gerektiği hususunda sizi bilgilendirmek için bir video yapacağım. Daha doğrusu şöyle, bir ara bana sormuşlardı bir gün iPhone alır mısın diye. Ben de alırım, neden alayım gibisinden bir cevap vermiştim. Ve bununla ilgili detaylı video çekeceğimi söylemiştim. Onunla bunu birleştireceğim. Yakın zamanda bir video gelecek. Onu takipte kalın. Bence güzel olacağını düşünüyorum. Hem akıllı telefonu değiştirmek isteyen kullanıcılar için, hem Android'den iOS'e ya da iOS'ten Android'e geçmeyi düşünen kullanıcılar için, bu iki grup kullanıcı için hem de diğer alanlar için bence güzel olacaktır diye düşünüyorum. O halde arkadaşlar, videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.